Şampiyon Sıra Gecesi. Günün birinde bir ressam varmış. Bu ressamın adı Gökçe'ymiş. Saçları çok güzelmiş ve üniversiteye gidiyormuş. Sabahleyin okula gittiğinde hocaları Mehmet Bey onlara bir ödev vermiş. Konu çok eğlenceli, aynı zamanda öğreticiymiş. Herkesi üçlü gruplara ayıracakmış Mehmet Bey. İşte o beklenen an gelmiş. Mehmet Bey konuşmuş. Gruplar şu şekildeymiş. Gökçe, Sude, Berra, Ahmet, Kaan, Aras, Lara, Maya, Elena. Böyle üç gruba ayrılmışlar. Lara, Maya, Elena Amerika'nın Ohio eyaletinden geliyorlarmış. Mehmet Hoca ardından görevleri dağıtmış. Birinci grup sıra gecesi, ikinci grup yağlı güreş ve üçüncü grup. Siz Amerikan olduğunuz için başka bir şey verebilirim. Unutmayın, bunların hepsi Türk gelenekleri. Üçüncü gruptan Maya öne atılarak, "Olsun hocam, öğrenmiş oluruz biz de hem." Tamam öyleyse size de kilim dokuma olsun. Tamam hocam. Ardından Lara ve Elena Maya'yı çağırarak konuşmuş. Niye böyle bir şey yaptın? Biz hiçbir şey bilmiyoruz Türklerle alakalı. Kızlar merak etmeyin, aklımda bir fikir var. Gökçe, Sude ve Berra beraber oldukları için sevinmişler. Çok eğlenceli olacakmış bu. Hemen bunu uygulayacaklarmış. İlk hafta Berra'nın evinde buluşacaklarmış. Zaten kışmış. Geceleyin Berra'nın evine gitmişler. Berra her zamankinden garip davranıyormuş. Mutfağa gittiğinde uzun zaman gelmemiş. Gökçe ona bakmak için odaya gitmiş ve arkasından biri ona bir şeyle vurmuş. Uyandığında bir odadaymış. Çok garipmiş. Gökçe bağırmış. Kimse var mı? Arkadan bir telefon bulmuş. Telefonda şöyle bir ses varmış. Kilim doku, kurtul. Nasıl yani? Malzeme ver o zaman. Bunun için malzeme lazım. Ardından bir ses daha gelmiş. Gereği verilecek. Tamam, hızlı olun, daha sıra gecesine yetişeceğim. İlk önce kilim doku. Tamam diyorum ya, hadi ver malzemeleri. Malzemeler verilince Gökçe bu yaptığını saçma bulmuş. Berra'yı bulmalıymış, aklı onda kalmış. Ama buradan çıkması için kilim dokuması gerekiyormuş. Ama sıra gecesi daha önemliymiş. Kafası karışmış. Bunları düşünürken kilimi bitirmiş ve seslenmiş. Bitti, artık sıra gecesine gitmek istiyorum, yeter. Tamam, hemen gönderiyoruz. Gönderiyoruz derken siz bir kişi değil misiniz? Derken yine arkadan bir sopayla vurmuş ve uyandığında mutfaktaymış. Hemen arkadaşı Berra'ya bakmış. İçeri girdiğinde ise ağzı açık kalmış. Sude ve Berra oturmuş, sıra gecesiyle alakalı konuşuyorlarmış. Yanlarına gidip, Sude, Berra iyi misiniz?
Evet, biz iyiyiz. Biz de seni bekliyorduk. Gelsene. Nasıl yani? Berra kaybolmamış mıydı? Ben de ona bakmaya gitmiştim. Hatta sonra birisi bana vurdu. Issız bir odaya düştüm. Gökçe olan biten her şeyi anlatmış. Berra ve Sude Gökçe'ye inanmamışlar. Şaka yapıyor zannetmişler. Ama kameralara bakınca şok olmuşlar. Her şeyi onlar yapmış. Nasıl yani? Sadece bunun için mi Gökçe'yi kullanmışlar? Bunları yapan tabii ki onlardı. Bunu nasıl düşünememişlerdi? Lara, Maya, Elena diye hep birazdan bağırmışlar. Ardından bittiniz siz. Sizin yüzünüzden sıra gecemiz mahvoldu. Kazanan gelenek sıra gecesi olacak, göreceksiniz. Gökçe sabah olmasını beklemiş. Sabah olunca doğru okula gidip Lara, Maya ve Elena'yı aramaya başlamış. Bulduğunda ne var ne yok anlatmış. İlk önce itiraz etmişler. Sonra Gökçe Mehmet Hoca'nın yanına gitmiş ve bu sefer kamera kayıtlarını göstermiş. Mehmet Hoca hala inanamıyormuş. Kızların sıra gecelerini nasıl mahvederlermiş. Sinir küpüne dönmüş. Hemen kızları çağırmış ve konuşmuş. Kızlar yine ilk önce itiraz etmişler. Ama ellerinde kayıt varmış. Lara, Maya ve Elena uzaklaştırma cezası almış. Aradan 3 hafta geçmiş ve bizimkilerin sıra geceleri bitmiş. Mehmet Hoca kazananları açıklayacakmış. Kazananlar sıra gecesi kültürümüz, yani Gökçe, Sude ve Berra. Her yerden alkış sesleri gelmiş ve kızlar bu kültürü sevdikleri için bu sıra gecelerini haftada bir yapmaya başlamışlar.